Herkese merhaba bayanlar baylar. Bugün sulu boya dövme tarzını konuşacağız ve o tarzın modellerini birkaç örnek, 10-12 tane dövme örneği göstereceğim. Onun eleştirisi, muhabbeti, oradan belki teknik meseleler konuşacağız. Güzel, sanat dolu, muhabbet dolu bir video başlıyor. Çayı kahveyi hazırlayın. Hadi başlayalım. Şimdi şu dövme fotoğraflarını geçmeden önce biraz sulu boya ile ilgili bir girizgah yapalım, muhabbet edelim istiyorum. Sulu boya yeni bir tarz değil. Böyle Faber-Castell falan vardır ya böyle hani çocukken hepimizin yaptığı, hala vardır herhalde. Ben çok severdim çocukken böyle su, bir tane çay fincanı, çay bardağı alırsın, ince belli. Ona böyle fırçayı batırırsın falan. Gazete üstünde yaparsın, gazeteyi boyarsın bilmem ne. Çok tatlıdır. Fırçanın ucu kurumasın diye yıkarsın, temizlersin. Bunlar çok güzel şeyler. Bu arada gerçekten aslında dövme diyorum. Dövme de benzer aslında da resim tekniğinde de bu. Aslında bizim çocukken yaptığımız şey aslında profesyonel ressamlar da <laughs> benzer şekilde yapıyor diyebilirim. Biraz daha kaliteli materyallerle tabii ki. Şimdi sulu boya da yeni bir tarz değil. Hatta ilk resim tarzlarından biri, hani o mağaraya çizilen var ya, sahiden öyle. Altamira mağarasını bilirsiniz İspanya'daki. Yani on binlerce sene öncesinden o bizon hani fotoğrafı vardır ya, hepimiz biliriz. Bizon fotoğrafı diyorum, resmi işte yani. Çizmiş atalarımız, atalar <laughs> bir şekilde. Yani oradan beri var bu sulu boya tarzı. Yani Mısır'da da var. Daha sonrasında tabii ki Orta Çağ'da dini kitaplar var ya, oralara falan da işliyorlar. Çok yerde kullanılıyor bu sulu boya tekniği. En aslında kırılmasını yapan da belki hani duyulmasını sağlayan Albrecht Dürer olması lazım. 15. yüzyıl sonları mıydı? Başları mıydı? Aslında bu sulu boya değil diyebilirsiniz ama o tabii ki sadece sulu boya tarzını yapmıyor ama o popülerleştiriyor. Bir yerde kırılma noktası sağlıyor diyebiliriz. Bu arada sulu boya da sadece rastgele lekelerden oluşan bir tarz değildir. Kandinsky mesela, Rus ressam Kandinsky 19. yüzyıl olması lazım. Bu arada gerçekten hafızam yanıltabilir tabii ki, bunlar çok önemli bilgiler ama siz Wikipedia falan her şey elinizin altına bakabilirsiniz. Kandinsky mesela daha çocuksu ve dışa vurumcu bir tarzda, biraz daha kübik tarzda da Picasso'ya da aslında biraz andırır, epey andırır. Aynı dönem ressamları, çağdaş ressamlar zaten. Kandinsky mesela daha böyle işte nasıl derler, leke üstüne sulu boyayı kullanmıştır. Yani biraz daha tabii ki modern Modern şekilde kullanmış. Yani birisi 19. yüzyıl, birisi 15. yüzyıl. Zaten fark bu. Yani burada aslında demek istediğim sulu boyaya karşı bu ön yargı çok yanlış. Sulu boya ne rastlantısaldır, yani Kandinsky'nin de yaptığı ve modern sanatta sürekli yapılan, aslında benim de çok sevdiğim hani sıradan lekeler, dışa vurumsal lekelerdir. Ne de tamamen %100 hani o ortaçağ dini kitaplarında yapılan işlemeler ya da işte Albrecht Dürer'in yaptığı gibi resimdir. İkisi dedir. Sulu boya ikisi de. O yüzden sadece genelde böyle lekeler olarak biliniyor. Yanlıştır tabii ki. Şimdi dövme tarafına geçersek dövme tarafı bambaşka bir pencere. Zaten sürekli eski dövme muhabbetleri serilerimde o sıkıcı videolarım var ya, <laughs> onlarda dediğim bir laf vardı. Abi resim ve dövmede güzel bir giriş çıkış var. Yani resme girer çıkar dövme. Girer çıkar, bir zikzaktır. Yani bir ortak kümesi vardır ama birebir aynısı değildir. Ortada bir ortak payda çok büyüktür tabii ki. Ama bir sürü yani fotoğrafla da ilgisi vardır mesela dövmenin. Heykelle de vardır. Bütün sanat dallarıyla vardır. Gerçekten vardır. Çünkü olay renk, olay teknik. Bu arada sadece şey değil, aslında bir zanaat diye kabul edenler de var. Mesela çok kasıyorlar. Dövme bir zanaattir. Dövme bir sanattır. Dövme bir amele işidir falan. Abi bunları boş verin. Bunları boş verin. Zaten yani haberiniz olsun, mesela Dürer lafını etmişken, yani sanki Dürer üstüne sanat tarihi okumuş gibi muhabbet etmiyorum ama Dürer ve o dönemin çağdaşları 15. yüzyılda adamların title'ında, başlığında şey yazıyor mesela, ressam, virgül, matematikçi, virgül, matbaacı falan yazıyor. Yani şimdi ya çok kasıyoruz abi. Çok kasıyoruz. Bu kavramları siz belirleyemezsiniz. Yani sizden yüzlerce yıl sonra biri belirler. Der ki bu adam bu bilmem ne. Bir de kasmaya gerek yok. Kim ne istiyorsa onu diyebilir. Ben buyum diyebilir. Beyanda bir sorun yok yani. Çok kasıyoruz böyle. Ve tabii ki de dövme bir sanattır. Yani tabii ki de bir <laughs> sanat yani. Bunu ne kadar iyi işlediğinle alakası yok işin. Yani bir sanat duygusuyla yapılıyorsa o iş sanattır. Yani bir eleştirin varsa, bir yaratıcılığın varsa, içinden bir dışa vurum sağlıyorsan bence bu bir sanattır. Neyse, şimdi sanat kuramları dersi gibi oldu. Yani kusura bakmayın. Bu arada ben mesela suluboya dersinde, sanat kuramları dersinde almayı çok isterdim. Biliyorsunuz ben alaylıyım, okullu değilim. Yani güzel sanatlar okudum ama sinema televizyon okudum. Onu da bitirmemiştim zaten. <laughs> O yüzden hani böyle ahkam keser gibi konuşmayayım. Sadece bilgilerimi muhabbet eşliğinde böyle size gönderiyorum. O yüzden aslında çok isterdim böyle yani. Üf, yani üstüne kitaplar tabii ki okudum ama böyle güzel bir ders almayı böyle Münih Üniversitesi'nde falan Çok Dürer'e şu an laf atıyorum. Dürer miydi? Kandinsky'ydi o, pardon. Kandinsky'ye laf atıyorum. O Münih'te okumuştu. Yani gerçekten sağlam bir sanat okulunda okumayı çok isterdim mesela. Resimle ilgili, heykelle ilgili, bütün sanatlarla ilgili. Neyse, şu fotoğraflara geçelim artık. Benim çenem açıldı. Sulu boyayı seviyorum diye herhalde ya da bayağıdır video çekmiyoruz diye. Şimdi, evet efendim, ilk fotoğrafla başlıyoruz. Bu fil güzel bir fil. <laughs> Bu filden ben de yani benzerini çok yaptım. Bu çok minnoş bir fil ve oturan bir fil. Hep aynı modeldir bu arada. Bunun küçüğü yapılır, büyüğü yapılır. Klişe diyebiliriz. Klişe lafını da bayağıdır kullanmıyordum. Özlemişim. Klişe. Burada mavi ve mor. Bu tonlar özellikle böyle nebula, galaksi sulu boyalarında da çok kullanılır. Ya da böyle gece, dağ vesaire motiflerinde de çok kullanılır. Ay vesaire motiflerinde dövmede çok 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 estetiktir bence. Ben çok severim. Mavi ile morun aşkını çok severim abi. Öyle bir takım var mı? Öyle bir takıma gönderme yapmış gibi olmayalım. Futbol takımı. Ve sulu boyada da çok mesela bazı renklerin öyle bir şey vardır. Şimdi oralara girelim biraz. Böyle biraz ipucu gibi tatlış tatlı şeyler söyleyelim. Mor ve mavi sulu boyada en güzel duran renklerdir. Turuncu sarı ya da kırmızı turuncu. Bu degrade aslında. Mesela sulu boyadaki özellik burada da görebilirsiniz. Koyudan açığa degrade olması. Bütün olay o. Fade away. Yani degrade. Mesela lacivert diyelim. Lacivert çok koyu olur gerçi. Neyse, koyu mavi, koyu açık turkuaza doğru mesela. Burada da var mesela o baloncuk var ya hortumundaki. Koyudan açığa gitmiş. İşte o sulu boya efektini veriyor zaten. Ve aslında çok basit bir tarz ama çok etkili ve çok estetik. Yani çok çok mesela bir iki video önce demiştim ya, bir soru sormuştu galiba bir. En çok hangi dövme tarzını yapmak istersiniz diye. Mesela beni salsan, mesela maddi kaygılarım olmasa ve dövme mesleğine de dönmüş olsam tabii ki. Mesela full minimal çalışırım ve sulu boya çalışırım. Gerçekten bunu çok severim. Çok çok severim. Bunu da söylemiş olduk. Mor mavi çok yakışıyor. Bir yakışan da aslında kırmızı. Şu anda da ona geçtik. Bu dövme tarzını ben de çok yaptım. Sulu boyada bu arada başka alt tarzlar var. Ben şu tarzı çok seviyorum. Biraz böyle o çizgiselliği de veriyor ve o keskinliği ve biraz da aslında isyan duygusunu bende ortaya çıkartıyor. Çünkü o çizgiler orada alakasız. Orada onun işi yok yani. Çok saçma. O mavi çizgiler mesela arkadaki. Ya da bak mesela orada silgiyle silmiş gibi maviye bir daire boşluk yapmış. Oraya hiçbir şey boya getirmemiş mesela. Bir tane göğüs arasına kırmızı gül yapmıştım mesela. Kırmızı çiçek. Bakın profilimden bulursanız Instagram Karınca Tattoo'dan. Aynen buna benzer bir şey yapmıştım. Yani çok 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 estetik ya. Mesela burada aslında orada kırmızıda bir kaos var. Yani o saç öyle yapılmamalı.
Yani o saça da benzemiyor. Ama işte bu hani Picasso'nun resimlerine ulan ben de bunu yaparım. Bunu çocuk mu çizdi? 7 yaşında çocuk mu çizdi? Diyen zihniyet bunu tabii ki anlayamaz. Anlaması lazım. Okudukça yani her zihin, her beyin geliştirilir tabii ki. Ama o kendisini geliştirir. Biz bir şey yapamayız. <laughs> Okudukça anlar aslında Picasso'nun nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir sanatçı olduğunu. Yani bu dövme içinde o yüzden onları ikna etmeye çalışamayacağım şimdi. Hani bu ne lan falan diye, yani bu ne boyayı taşırmış diyenler için bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Devam. Şimdi burada mesela bu da sulu boya. Bu da sulu boya ama mesela ben bunu çok sevmiyorum. Bu tarz. Neden? Ben gerçekten o biraz daha Kandinsky'ye de laf atalım. Hani oradaki o dışa vurumcu, daha asi, sert, rahat, serbest, özgür tarzı seviyorum. Yani böyle kalıplara uymak istemiyorum. Burada bir taşma yok mesela. Burada da var tabii ki o eteğin mesela o balerin ya da dansçının glitch tarzı. Öyle yapmış. Arkaya bir pembe vermiş. Önde mavi var. Bir yeşil, bir sarı. Birkaç tane etek varmış gibi de duruyor. O tatlı. Yani ama yani burada mesela sulu boyayı çok hissedemiyoruz. İşte ondan bahsediyorum. Ben daha modern sulu boyayı daha çok seviyorum. Ama tabii ki estetik. Devam. Burada bak mesela burada var. Burada da tabii ki mesela güzel, çok estetik dövme tabii ki ama şunu diyebiliriz. O sıçramalar var ya. Yani o da laf olsun diye yapılmasın. Bazen dövme tasarımı onu istiyor aslında. Yani iki tane oraya nokta sıçrat istiyor. Yapacak bir şey yok. Ama mesela burada dört tane işte maçalar, kupalar falan o iskambil şeyleri, sembolleri hepsinde benzer. Yani biraz farklı olması lazım. Bir tek alttakine uzatmış. Karoyu uzatmış. Yani olmamış. Biraz daha dağınık olsa daha estetik durmaz mı? Düşünsenize yani. Atıyorum ikinci kupayı mesela kırmızı. Onu biraz daha sağa doğru fışkırsa, daha büyük yapsa falan filan. Bence daha güzel olur ama tabii ki çok estetik. Bu da başka bir tarz mesela. Daha sulu boyanın o sıçrama efektini sistematik kullanan bir tarz. Benim çok sevdiğim bir tarz değil. Geçelim. Ha, bak bu sevdiğim bir tarz. Bu da o sıçrama efektini sistematik kullanıyor ama işte arada farklılıklar yaratıyor ve birbirine bağlıyor. Bu çok önemli. Mesela maviden üçgen, maviden mora bir geçiş yapmış. Bu arada o geçişlerin hiçbiri, hiçbiri gözükmeyecek ileride söyleyeyim. O kadar flu gözükecek ki. Dövmenin kalıcılığı da önemli. Sulu boyada bu çok önemli mesela. Şu an aslında belki de videonun en önemli bilgilerinden birini söylüyorum. Sulu boyada bütün dövme tarzlarında öyle aslında ama bu kalıcılık olayı böyle rastgele bir şey değildir. Tabii ki tenden tene, boya markasından, dövme sanatçısının becerikliliğinden, yeteneğinden tabii ki etkilenir kalıcı olması ama bazı şeylerde 2 kere 2 4 abi. Değişmez. Mesela atıyorum o maviden mora geçen O bağlantı noktası var ya, aşırı soft görünen. Burada aşırı soft görünüyorsa birkaç yıl sonra hiç yok demektir o. Hani siyah da bunun örneğini çok vermiştim ya ben eski videolarda. Mesela üstümdeki siyah. Hani hafif de solmuştur hatta. Çünkü kaç yıllık tişört bu. Şu elimdeki dövmeye bilmiyorum bakılabilir mi? Bakarsanız mesela şunlara. Bu yeni biraz daha. Parmağımdakilere falan. Aynı siyah mı? Değil. Bu tişört daha siyah gözüküyor. İşte olay o. Siyah bile biraz soluyor. Hepsi soluyor dövmede. Sen en açığı yaparsan, aşırı soft yaparsan o yok demektir. Unut. Unut onu. Ya da yani varla yok arası demektir. Öyle söyleyeyim. Ama tabii ki şu an biz fotoğrafa yorum yapıyoruz. Ama bu en önemli şey. Dövme sanatçılarının çoğunun da çok dikkate almadığı bir şey. Yapalım abi, fotoğrafı çekelim. Öyle bir şey var mı abi? Ömür boyu taşıyacak o insan onu. Yani Instagram'dan değişti. 2015'te bir kırılma oldu bence dövme. Ya bütün dünyada oldu bence. Dövmede de öyle oldu. Çünkü artık Instagram var, sosyal medya var. Adam göstermeye oynuyor. Yani adam atıyorum elinde gitar. Öyle bir fotoğraf çekiyor. Zannediyorsun ki çalıyor onu. Çünkü algı meselesi. Alakası yok adamın. Ama her gün gitar çalan ya da keyfine gitar çalan falan adam yapmıyor onu mesela. Sen de zannediyorsun ki o adamın alakası yok gibi. Gösterdiğin kadar varsın kavramına dönüştü. Çok yanlış bir kavram ya. Çok yanlış bir kavram. Neyse. Tabii ki estetik dediğim gibi duruş. O bağlama noktaları işte bu dövme, sulu boyadaki dövme stilini vurucu yapıyor. Yine dediğim gibi o sistematik hepsinde biraz sıçratalım abi. Şuraya da bir sıçratalım var ama biraz farklılık da yaratmış. Mesela o morda daha büyük yapmış. Şekilleri mesela o sulu boya şekillerini aşağıda pembe ya da magenta ya da kırmızı diyelim. Pembeye daha çok benziyor. Orada mesela daha farklı bir şekil yapmış. Yani böylece onun gerçekten rastlantısal olduğunu düşünüyor insan. Sulu boyada vurucu yapan bence o. Rastlantısal olduğunu bize inandırıyorsa tamam diyorsun, güzel dövme. Devam. Öbürü neymiş? Mesela çok tatlı abi. Çok tatlı. Bu arada yazıyı falan da çok güzel yazmış. Çok temiz yazmış. Vallahi helal. Mis gibi dövme. Burada da mesela öyle abi. Orada aslında sadece yaptığı şey orada bir alanı çevrelemiş. Dıştan içeri fade vermiş. Gölge vermiş. Mesela koyu maviden açık maviye demiştim ya. Onu vermiş. Morda da aynısını yapmış. Şekli de biraz böyle kabak gibi daire yapmamış. Biraz rastlantısal görünümlü yapmış. Oraya da birer tane mor ve mavi baloncuk daire sıçrama noktalar bitti. Temiz. Şimdi bu tabii ki şey bakışı böyle. Basit, düz mantık, düz adam bakışı.
Detayına gelirsek, şimdi o yazıdaki mesela A'nın Worth a Lifetime diyor mesela, ortadaki yazıya bakalım. A'nın oradan maviyi A'ya değdirmeden alması, işte Glory'den sonra hemen bitirmesi en altta maviyi, ondan sonra Lifetime'ın sonuna gitmemesi, bunlar işte olayı mesela tatlılaştırmış. Çünkü hepsini aynı yapsaydı derdin ki bu öğrenilmiş bir şey. Adam robot gibi işlemiş. Ama burada mesela bir farklılık, bir şey anlatıyor yani. Bir dert anlatıyor. Okursan bir dert anlatıyor. Bunu çok sevdim. Mesela moment ya da neyse, a moment of pain yazıyormuş en yukarıda. İşte o moment'ın MO'nun üstünde daire var ya. Aynı zamanda o MOM'nin arkası boş mesela. Orada da bir bize şey veriyor. Yani farkında değiliz ama etkileniyoruz. Neden? Bu algı meselesi işte. Çünkü orada hoş bir durum var. Orada bize diyor ki aslında bu bir rastlantı sonucu ortaya çıktı. Biz de diyoruz ki çok güzel bir rastlantı. Tesadüfleri sever insanlar. Devam. Evet, burada en sevdiğimiz üçgen. Üçgen sulu boyada herhalde en çok kullanılan motif. Klişe tabii ki. Bende de var. <laughs> Aynısı var hatta. Ya aynısı der ya, üçgen ve işte burada da kırmızı bir sulu boyamsı bir şey. Şimdi burada da daha çok bir desen sulu boya tekniği denilebilir. Yani bunları bu arada ben kuram gibi anlatmıyorum. Yani biraz üslubum öyle olabilir ama beni tanıyanlar biliyor. Yeniler de biraz eskileri izlesin, beni anlasın. Şimdi şey yapamayacağım. Sonra sıkılır insanlar. Kendimi anlatmaya uğraşamayacağım ama demek istediğim şey bir şeye benzetmeye çalışıyoruz. Mesela burada bir desen algısı yaratmaya çalışıyor sulu boyada. Ne? Mesela orada bir sürü desene benzetebilirsin. İşte buluta benzetebilirsin, kurbağaya benzetebilirsin, sise benzetebilirsin. Orada rastlantısal tadı veriyor ama aynı zamanda bir sanki tak, böyle bir mühür vurmuş gibi, bir damga vurmuş gibi tak orada sulu boya. Bu tarzı da ben seviyorum. Bu tarzı da seviyorum. Mesela bunda fade away'i çok kalıp içinde kullanıyorlar. Yani dışına çok çıkmıyorlar. Mesela bunun da dışına çıkılsa çok daha güzel olurmuş ama hele uzaktan, ben tabii büyütüp bakıyorum. Hele uzaktan çok vurucu. Çok tatlı duruyor tabii ki. Devam. Evet, en sevdiğimiz geometrik ve sulu boya işbirliği. Burada bir pug mu bu? French Bulldog mu ne denir? Bu köpek cinsine tatlış bir köpek cinsidir, değil mi? Köpek. Şimdi kedi medi çıkmasın bu. Gerçi her hayvana benzetirsin bunu. Ayıya da benzetirsin. Kulakları büyük falan diye. Neyse. Belki de ayıdır. Şimdi burada Çok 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 basic bir şey yapmış. Sadece çizgilerin dibinden gölge vermiş. Fade away vermiş. O kadar. Yani çok oralara efendim bir sulu boya aksın, bir böyle baloncuklar yapayım, bir efendim bilinmez bir motif yapayım, bir dert anlatayım yapmamış. Düz abi. Dipten boyamış. Bir tabii bu dövmeci gözüyle bir bakış. Ha, dışarıdan normal insan bakışıyla tabii ki etkileyici çünkü her insan fade away sever. Her insan turuncudan sarıya geçişi sever. Koyu maviden açık maviye geçişi sever. Oradaki yeşiller çok tabii saçma olmuş. Arada yeşiller var mesela. Yani belli amatör bir tatla yapılmış o. Ne alaka orada? Zaten onların hiçbiri tutmayacak. Görüyorsunuzdur. O yeşilin varlığını bile görmeyenler olabilir. O kadar söyleyeyim. Birkaç 6-7 tane üçgenin içinde var o yeşil. Yani bu da bir tarz. Bu daha çok amatör sulu boya tarzı diyebiliriz buna da. Yani mesela kıçımdan şey uyduruyorum şimdi, kavram uyduruyorum. Çünkü bunda sulu boya etkileyici bir tarz olduğu için bunu taklit etmeye çalışanlar çok oluyor mesela. Taklit edip şey yapmaya çalışıyor. Yani bak ben çok iyi sulu boya yapıyorum falan. Bunların hepsi bu arada yabancı insanlar, yabancı dövme sanatçıları. Böyle bir eleştiri de yapayım. Yani biraz gerçekten dert anlatması lazım. Yani demin konuşmuştuk ya, sanat, zanaat, işte efendim bilmem ne, amelelik falan. Abi olay o zaten. Sen bir şey anlatman lazım. Yani sonuç Picasso olabilir mesela. Sen anlamayabilirsin Picasso'yu. Çocuk çizimi diyebilirsin. Yani ama olay o değil. Yani olay sadece Dürer çizimleri, işte Da Vinci çizimleri gibi değil. Yani her gerçeğe benzettiğin kadar iyidir diye bir şey yok artık. Artık modern, postmodern dönemdeyiz. Sanat dallarını konuşuyoruz. Yani sen bir dert anlatman lazım. Olay o. Yoksa bak buna mesela birçok insan aşırı güzel demiştir. Tamam abi ama teknik olarak çizgiyi düzgün, görece düzgün tabii ki bu arada mesela kusursuz değil. Bir sürü hatası var, görürsünüz. Büyütülünce görülüyor her şey. Ama fena değil, çizmiş adam ya da kadın, insan diyelim. İşte o fade'leri güzel vermiş. Yeşil de sıçmış ama anlaşılmıyor. Hadi sorun değil. Anlayan bakıyor. Yani öyle deyince diyorsun ki ah güzel dövme, bayağı güzel dövme. Değil abi. Yani dediğim gibi çünkü bir dert anlatmıyor adam. Yani onlar hoşuna gider diye yapmış. Allah'tan birkaç yerde yeşilde meşilde batırmış ki anlaması kolay oluyor. Ha, diyorsun.
Devam. Umarım derdimi anlatabiliyorumdur. Evet. Bu da tatlış bir arkadaş. Bu da yine dediğim gibi işte o sıçrat modeli. Her yere sıçrat. Tatlı olmuş. O motifler neyi simgeliyor acaba? Ben şu an onu düşünüyorum. Daireyi hafif işte dışarı çıkartarak bir iki de nokta koy. O sulu boya leke, hani leke izi zaten sulu boyada en çok bilinen şey. Aşırı hoş değil tabii hani şey olarak, yapılış olarak, işçilik olarak ama güzel tabii ki. Sulu boya sonuçta. Devam. Heh, bak mesela bu cillop. Bu enfes tabii, bunda hayvan gibi filtre var. Hayvan gibi filtre var <laughs> ama olsun. Olsundu. Ne diyelim. Ama güzel yapılmış. Bak mesela o kırmızının oradaki turuncu kırmızıdaki o hani biraz da goldfish, o Japon balığı vardır ya, onun modeline de benzettim. Kuyruğu falan gibi duruyor. Çok güzel olmuş ya. Mesela bak. Bak orada bir şey var yani diyorsun. Çözümlemek için insan üstüne düşünmek istiyor mesela. Çok tatlı. Çok tabii abartı düşünmeye de gerek yok. O kadar büyük bir şey gibi düşünmeyelim. Sanat eseri gibi düşünmeyelim. Ama çok tatlı mesela. Orada sarıyı yeşili tam daire yapmamış, çatlatmış, patlatmış. Korkmuyor yani. Hatadan korkmuyor çünkü o bir hata değil. Onu bilerek yapıyor. O olması gereken. Yoksa hepsini böyle tak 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 şey yap yani. Daire yap. O zaman git yürü. Öyle bir şey yok abi. Çok güzel. Maviyi dağıtmış. Yanına mesela maviyle morun arasına çok acayip bir mavi koymuş. Pastel bir koyu bir mavi. Mesela. Güzel abi, güzel baba. Yani tam degradeyi verememiş ama tadını vermiş. Mor mavi geçişini vermiş. Çok beğendim. Çok tatlı. Bak mesela bu çok tatlı abi. Bu benim kafadan işte. Bir sanat tadı veriyor. Devam. Evet, bu da dünya ve sulu boya efekti. Bu o kadar çok olan bir model ki yani. O kadar çok olan bir model ki. Diyecek hiçbir şey yok işte. Bu böyle aşağı damıtmalar var ya <laughs> aşağı. Ben de mesela sulu boya tarzını öğrenirken hani dövmeye işlenişini yaparken ilk aklıma gelen şey buydu zaten. O aşağı şöyle bir çizgiyle hani su damlıyormuş gibi, akıyormuş gibi. Yani bu ilk aşama ama onu geçince sonra işte yani eğitimle alakalı. Yani kafa eğitimiyle alakalı. Yani İlla bir kurum olmasına gerek yok. Sanat okulu olmasına gerek yok. Kendini geliştirmenle alakalı. Bu da şey yani bu kadar mesela oraya tak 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 vermemek lazım. Biraz fazla olmuş. Hani iki de kalsa o sorun yok. Biri uzun, biri kısa falan. 2-3 olsa neyse. O kaç tane yapmış oraya? 8 tane, 9 tane görüyorum ben. Ne güzel tabii ki. Yani dışarıdan bakınca tabii ki güzel. Ama dışarıdan bakınca zaten birçok şey güzel. Ama işin içine bakmak lazım biraz da. Devam. Bu da son fotoğrafımız. Bir pusula ve sulu boya. Yine bu da ekürü gibidir. Çok sever birbirini pusula ve işte sulu boya. Oraya da bir yazı çok estetik gözüküyor tabii ki. Çok estetik. Ne yazmış? Not all that wonder are lost.
İnşallah canım. Mor, pembe, mavi en birbirini seven renkler. Demin de demiştik zaten mor, mavi, pembe de onun zaten morun şeyi, bacanağı. <laughs> Neyse. Akraba yani. Onlar okey. Ama bak orada bir de mesela biraz abstrakt bir kafa. Biraz trash polka. Dövme tarzlarında konuşmuştuk eskiden. 2 ay önceki video. Orada mesela demiştim trash polka'yı. Trash polka tarzı bir mevzu var. Siyah sıçratmış mesela oralara. Saçma sapan yerlere, alakasız. İşte bu cesaret güzel bir cesaret. Yani sanatta olması gereken şey bu. Cesaret. Çok güzel olmuş. Mesela alttakini çok beğenmedim. Alttakini belki biraz daha estetik yapılabilirdi. Alttaki o kıvrım bir kanca gibi. Ama sağ üstteki şeyleri çok beğendim abi. Solda da var bir tane. O siyah çizgileri görüyorsunuzdur. Onlar çok tatlı olmuş. O yüzden dövmeyi tatlı yapıyor. Bir de tabii ki o sulu boyanın biraz şeyin arkasında kalması, yazının arkasında kalması ve proporsiyon. Bu lafı da bayağıdır kullanmıyorduk. Duruş yani. Sırtta, kürek kemiğinde dövmeyi çok güzel yerleştirmiş tasarımı. Çok güzel yerleştirmiş. Şöyle bir şerit gibi. Enfes. Bu konular enfes. Evet, bitti. Vallahi saçlarım çok kötü. Umarım çok gözünüzü kanatmamışımdır. Kusura bakmayın. Büyüme aşamasında. Büyüyor abileri, ablaları. Peki. Umarım keyifli bir video olmuştur. Böyle dövme tarzlarını bodoslama giriş yapacağımız videolar olacak. Ama başka videolar da olacak. Mesela en kötü metalci dövmeleri. Viking dövmeleri kesin gelecek. Minimal dövmeler yine gelebilir. Çift dövmeleri gelebilir. Bunlar hep aklımda. Zaten topluluk kısmında YouTube'da anket açıyorum sürekli. Kanalda biraz o kısma bakın, topluluk kısmına bakın. Tabii ki klişe ama destekliyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenip arkadaşlara, eşe dosta paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki en önemlisi de her şeyi boş verin abi. Keyif alın ve gerçekten kendinize çok çok dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin bu dönemde. Öpüyorum. Çok yoruldum. Üstümdeki tişörtü değiştirmeye gidiyorum. Çok terledim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Öptüm kocaman. Bay bay.